Öncelikle Kiraz Butsever'e selamlar diyorum. Ee, canım seni çok seviyorum. <laughs> Ee, hayranım gerçekten sana. Ee, böyle asabiliğin ve Türk'ün eğmenliğine kalmaz bir şekilde ülkene ve hiçbir şey umursamamazlığına gerçekten hayranım. Ee, senin için bir şarkı yazdım. Umarım beğenirsin kardeşim. Ee, hayırlı akşamlar diliyorum. İyi dinlemeler.
Yazık, yazık bana, yazık derin duygularıma. Yok oluş gibi küçük bahar, kiraz dalları kırılır her yerde. Özlemi bitmeyen şarkı gibisin. Ah sevgi, ah canımın içi. Ben ayrıldım, ben yok oldum. Kiraz mevsiminde yok oldum bu gecede. Ah çocuğum, dönsen geriye. Sensiz bahar yaşanmaz ki bu son gemide. Kiraz mevsimi yok oluş gibi. Bensiz kaldın sen sonbaharda yok oldun. Beni kiraz mevsimi gibi sevip sevip özler gibi.
Kirazcığım sana gelsin. Kiraz, Kiraz Butsever hem Face'te hem YouTube'da. İzlemeye devam edin. Ay güneş çok vurdu be.